Kıymetli dostlar, merhabalar. Vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin el emeği, alın teriyle bereketli topraklarımızda yetişen şifa kaynağı meyvelerimizi tanıtacağım. Başlıyoruz. Merhaba kıymetli dostlar. Güdülümüzün bereketli topraklarında kuşaktan kuşağa geleneksel yöntemlerle yetiştirilen üzümlerimiz sofralarımıza doğallığın ve emeğin lezzetini taşıyor. İster taze, ister kuru. Her mevsim Güdülümüzün üzümü sofralarımızı süsleyen bir değer. Evet dostlar, sıra geldi Güdülümüzün eşsiz mikroklimasında yetişen fıstıklarımıza. Bu özel iklimde yetişen fıstıklarımız doğanın ilçemize bir hediyesi. Tamamen el emeği göz nuruyla, yabani sakız ağaçlarının aşılanması ile yetiştirilen fıstık ağaçlarımız ilçemiz için büyük önem arz ediyor. Ve bu bağlamda ilçemizde fıstık yetiştiriciliğini artırmak amacıyla ortak projeler geliştiriyoruz. Ağaçlarımızın bakımı ve mevcut ağaçlarımızın sayısını çoğaltmaya yönelik girişimlerimiz var. Büyüklerimizden bize miras kalan bilgi ve özenle tamamen doğal yöntemlerle yetiştirdiğimiz hünnap hem sofralarımızı süslüyor hem bir şifa kaynağı. Hünnap sadece bir meyve değil, bir sağlık kaynağı, şifa kaynağı, güç kaynağı. Aynı zamanda Güdülümüzün de bir simgesi. Evet kıymetli dostlar, şimdi sıra geldi Güdülümüzün doğal zenginliklerinden olan üvezimize. Üvezlerimiz Güdülümüzün doğal şartlarında doğal imkanlarla yetişmektedir. İçerisinde bulundurduğu lifler, vitaminler ve minerallerle bağışıklık sistemini kuvvetlendirmekte ve birçok başta şeker hastalığı olmak üzere birçok hastalığa iyi gelmektedir. Toplaması oldukça meşakkatli olan üvezlerimiz soğuk kış aylarında evlerin tavanına asılarak tane tane tüketilmekte. Kıymetli dostlar, gördüğünüz birbirinden değerli meyvelerimizi. Sizleri Güdülümüzün bu eşsiz tatlarını tatmak için Güdülümüze bekliyoruz. Güzel Güdül sizi bekler.
Ya şunlara bir bak ya. Aynı elma elma hiç Amasya elması.